Arkadaşlar herkese merhabalar. Edit uygulamasından kaynaklı bu videoyu normalde 6 Ekim Pazar günü atacaktım. Ama 7 Ekim Pazartesi atmış oluyorum. Şimdiden kusura bakmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Son Durak YKS kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün normal konuşacağım ve neden hani 3-4 gündür video gelmiyor biraz onun hakkında bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle, normalde ders çalışıyoruz ama bir gün atmak istemedim. Gerçekten o gün video atasım gelmedi. Diğer gün normal vlog çekiyordum, çekiyordum, böyle 2 günlük bir vlog çektim. Üçüncü gün tam böyle kapanış yapacağım. Bir sabah bir kalktım, elektrik yoktu. Elektrik olmadığından dolayı benim motivasyon tamamen düştü. O gün saat öğlene kadar gelmedi. Saat 1'e kadar falan. Ben de çıktım dışarı, bisiklet falan sürdüm. Yani dün oluyor bu. Bugün de bu videoyu çekmek istedim. Bu videoda biraz daha neler yaptıklarımdan değil de hani biraz Ekim ayını konuşmak istiyorum. Şimdi genelde derece öğrencileri şunları söylüyor. Ekim ayı bazı şeylerin değiştiği ay, bazı şeylerin ciddiye bindiği ay, bazı derslerdeki netlerin artışa geçtiği ay olarak görüyor. Ki ben buna katılıyor muyum, katılmıyor muyum bilmiyorum. Ama o derece öğrencilerinin dediği şey benim aklımda şunu uyandırdı. Evet, Ekim ayının ciddiye bindiği bir ay olabilir. Hani Eylül geçti, Ekim'e geldik. İnsanlar yavaş yavaş çalışmaya başladı. İşte temposunu arttıranlar oldu. Bizim de geri kalmamamız gerekiyor. Daha da yükseğe çıkmak için tempoyu artırmamız gerekiyor. Benim bazı kararlar alacağım. Yani bazı notlar tutacağım. O notları da şuraya yazacağım. Yazdıktan sonrasında ise her sabah bakacağım. Hani çetele tablosu gibi tutacağım. Birinci gün o yapıldı mı? Tak. Tiki atacağım, geçeceğim. Ekim ayın sonuna geldiğimde, yani 30 Ekim'e geldiğimde eğer %90'ı %95'i o tikliyse, ki büyük ihtimalle bunu yapacağım. Yani siz de her gün zaman zaman onları göstermiş olabilirim. 6 Ekim oldu, 7'si olacak yarın. Gel, ama daha 3 hafta var. 3 haftada bazı şeyler hala rayına oturabilir, yoluna koyulabilir. O yüzden ben şu anda bazı hedefler belirleyeceğim Ekim ayı için. Evet, biraz geç ama olsun. Geçmişi anma, geleceğini yakma demişler. Şimdi arkadaşlar benim ilk önce hedeflerim arasında şu var. Ben yazın genellikle işim olsun başka şeyler olsun ilgilendiğim için gece saatlere kadar, gece geç saatlere kadar çalışıyordum. Sonrasında ise yattığım zaman hani 10'da 11'de kalkıyordum. Bu da uyku düzenimin bozulmasına sebep oldu. Şu anda yine hani gece saat en geç 12.30'da falan yatıyorum. Ama sabah 8.30-9'da ya bilemedin 9.30-10'a kadar sarktığı da oluyor. Ki genelde sarkıyor kalkmazsam zorla. Ve ben bu saati tamamen nizami bir şekilde yoluna koymak istiyorum. Hani evdeyim ve iradeyi kendim sağlamam gerekiyor. O yüzden bunların hepsini not alacağım. Şimdi öncelikle yatma saatim ve kalkma saatim olacak. Ne olursa olsun o saatte yatacağım. Ne olursa olsun o saatte kalkacağım.
Yatma saati olarak belirlediğim saat 23.00. Yani 23.00'da ben bütün işlerimi bitireceğim. Yatağa geçeceğim. Yatakta artık uyuyabiliyorsam uyuyacağım. Uyuyamıyorsam uyumayı deneyeceğim. Yani 23.00'da telefon, bilgisayar falan bütün cihazlar kapalı olacak ve yatağa geçmiş olacağım. Sabah kalkma saatim ise saat 6 olacak. Ya kimine göre 7 saat fazla gelebilir, kimine göre az gelebilir. Ama ben 7 saat gayet yeterli buluyorum. 6'da kalkacağım. Normalde hani çok çok büyük hedefler yazabilirsin ama küçük küçük hedefler yapıyorum. Hani bazı şeyleri düzene koymak dedik ya, aslında en ufak bir şey bile bizim düzenimizi sağlamada yardımcı olacaktır. Yani normal günlük hayattaki şeyler bunlar. Yat, kalk falan ama bunları saati saatine yapmak gerçekten işe yarayacaktır. Kalktıktan sonra 2 bardak su iç. Bak, <laughs> hayır gülmeyin bak gülmeyin. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Yani ben bunları deneyeceğim. Geçen sene normalde denemiştim 2 hafta falan. Gerçekten işe yaramıştı. Düzene giriyordum ama sonrasında saldım. Burada önemli olan salmamak. Hani kalktıktan sonra 2 bardak su içmek hem bunu hani şu motivasyonu verebilir. Ben sabah kalkacağım ve sabah kalktıktan sonra benim yapmam gereken şeyler var. Kalktığım gibi 2 bardak su içeceğim. Ve 2 bardak su metabolizmayı düzenliyor arkadaşlar. Yani sabah kalktığınız gibi su içerseniz bunun size faydası çoktur. Siz de deneyebilirsiniz. Ondan sonrasında sabah rutini oluşturun. Ki bunu zaten yapıyorum. Hani ders rutinini falan şuraya yazıyorum. Taşıması kolay olsun diye tak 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 böyle bir şey aldım. Sabah rutinini oluşturacağım. Derslerimin hepsini yazacağım. Ondan sonrasında en geç 7'de derse başlamış olacağım. Hani saat 6'da hani gece bir şey yazmışlarsa onlara falan filan cevap vereceğim ya da işte bir işim varsa o bir saatlik arada yapmış olacağım. 7'de ders başına geçeceğim. Ekstra 6'dan 7'ye kadar yemeğimi de yiyebilirim ki yulafla kahve gidiyor yanında. Gayet güzel. Yulaf hakkında şunu söylemek istiyorum. Yulafa başlamam arkadaşlarım sayesinde oldu. Yani arkadaşlarımın işte yulaf ye, şunu yap bunu yap, kilo alırsın demesiyle oldu yulafa başlamam. Şimdi yulafa başladıktan sonra ben sadece tek bir yulaf biliyorum. Hani böyle saman gibi olan yulaf var ya, sadece onları biliyorum ama öyle değilmiş yani. Onun üstüne ben muz katıyordum, süt katıyordum falan. Ya bu yine zaten yapılıyor bunlar. Ama farklı yulaf çeşitleri de varmış. Atıyorum meyveli, işte çikolatalı yulaflar falan varmış. Yani biraz daha pahalı oluyor normal yulafa göre. Ama çok güzel. Yani hiçbir şey katmana gerek kalmıyor. Üstüne sadece biraz süt kat. O da yumuşatmak için. Sonrasında tak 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 iç, bitir. Bayağı da enerji veriyor zaten. Bayağı da tok tutuyor. Onun yanında da bir tane granüllü kahve ya da işte atıyorum sütlü kahve. Yani gayet idealdir. Ondan sonra onu yaptık. Yemeği yedik. Tamam. Saat 7 oldu. Masanın başına geçtik. Masanın başına geçtiğimiz zaman ben normalde buraya yazarken sırasıyla yazıyorum. Yani yapacaklarımı sırasıyla yazıyorum ki şöyle bir şey oluyor.
Yani mesela o gün, o saatte o ders çalışmak istemiyorum ama sırayı bozmamak için, sırayı bitirmek için ben öyle çalışıyorum. Ya bu da gerçekten faydalı oluyor. Bunlar ne peki? Paragraf, onun yanında diğer rutin ya problem ya geometri. Ondan sonrasında bir tane ayt matematik atıyorum peşine. Sonrasında biraz hani mola olsun niyetine sözel ders. Sonrasında yine bir sayısal ders. Sonrasında yine bir sözel ders. Böylelikle daha hızlı program bitmiş olabiliyor. Ekstrasında hani son saatlere genellikle sözel dersleri bırakmaya çalışıyorum ki hani atıyorum saat akşam 8-9 olmuş, ayt matematik çalışmak var. Tyt coğrafya çalışmak var. Buradaki ayrıntıya çok dikkat ediyorum. O yüzden gayet verimli oluyor. Ekstrasında zaten spora yazılmıştım. 2 günde bir gidiyordum ki yaklaşık 2-3 gündür gitmiyorum herhalde. Bir de şuramda bir sakatlık geçirdim herhalde. Çok fazla ağrı yapıyordu, acı veriyordu. O yüzden bir iki gün gidemedim. Ama yarın yine tekrardan düzenli başlıyoruz. 2 günde bir spora gidiyorum. Ondan sonrasında bu süre zarfında biraz evde takılacağım. Kütüphaneye normalde gidiyorum ama işte kütüphaneye git gel falan filan güzel bir şey. Ama benim ilk başta kendi düzenimi oturtmam lazım. Kendi çalışmamı yükseltmem lazım. Disiplinimi oturtmam lazım. Sonrasında evden sıkılırsam ben kütüphaneye gitmem gerekiyor. Direkt kütüphaneye gidiyorum, eve geliyorum. Mesela ben normalde düzenli birisiyim ama zaman zaman yine oda dağınık oluyor. Şu tarafı göstermiyorum. Kütüphaneye gittiğim zamanlarda oda full dağınık oluyor. Yani akşam saatlerde geliyorum. Akşam saatlerde geldiğimde de bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden ev daha rahat ve eve daha yaklaşık 8 ay, 9 ay var. Verimli bir şekilde kullanmam gerekiyor. Evin avantajlarını kendi verimime dönüştürmem gerekiyor. Her fırsatta ben kütüphaneye gidemem. Yani tabii gidebilirim ama kütüphaneye gitmek çok da istemiyorum açıkçası. O yüzden bunu en verimli şekilde dönüştüreceğiz. Dediğim gibi burada amacımız düzenimizi getirmek, düzenimizi sağlamak, bazı şeyleri yoluna koymak. Ben mesela bu Ekim ayında 6'da kalkarsam full ve alışırsam artık 6'da kalktığım zaman çok fazla yormayacak beni. Çok fazla işte sıkıntı yaratmayacak 6'da kalkmam. Bu sayede hep alarmsız bir şekilde, yani alarma gerek duymadan 6'da kalkmış olacağım. Yani bu motivasyonları kendime veriyorum açıkçası. Tabii siz de motive oluyorsanız ne mutlu bana. Bu videoyu çekmemdeki amaç Ekim ayının başında böyleydim, sonunda ise böyleyim diyebilmek için kendime bir anı bırakmak. Siz de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. İşte aldığım kararlar bu, yapacağım şeyler bu. Hani kendimi disipline koymam gereken noktalar bu şeklinde yorumlar yazarsanız tekrar bu video zaten duracak. 30 Ekim geldiği zaman hani Kasım 1'ine geçtiğimiz zaman bakacaksınız o videoya. Yani bu videoya bakacaksınız. Aa, böyleydim. Tekrar buna yorum yazayım. Yani kendi yorumuma yorum yazayım. Ne kadar ilerlemişim onları şey yapacağız. Ben de zaten yorumlara yazacağım. Hani direkt hedeflerimi yorumlarda yazmış olacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yani diyeceklerim bu kadar. Bu ders çalışma günlüğü olmadı bugün. Ama olsun.
Biraz konuşmak iyi geldi hem bana. Umarım size de iyi gelmiştir. Başka benim diyecek bir şeylerim yok. Ekim ayı bizim olsun. Ekim ayında yüksek netlere ulaşalım. Ekim ayında mutlu olalım. Sevdiklerimizle olalım. Özgüvenli olalım. Başka da sağlıklı olalım. Başka da bir şey kalmadı herhalde. Her şey oluyorsun. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İndim dere ormana oynayla cilveli oynanayla.
İndim dere ırmağa oynanayda.
Cilveli oynanayla.